Anne nerede kaldı yemek? Kurudu açlıktan ya.
Çok acıktık ya anne, hadi ya.
Geliyorum, geliyorum, geldim oğlum. <laughs> Açıyorum.
Aç!
Açıyorum.
Aç!
Açıyorum.
Aç!
Açtım.
Turabi Usta ya, daha dün taktığınız kabloları kopmuş, ben anlamadım bu işi ya.
Kardeş, sen bizi yanlış tanımışsın. Biz taktık mı adam gibi takarız. Ama elden ne gelir taktıran adam olmadıkça. Balık oltaya takılmış, nasibim nerede demiş. Balık kardeş, sen nasibin kendisi olmuşsun, haberin yok. Bana bak, kardeşin elimizde. Akşama kadar bir milyon dolar getir yoksa seni de öldürürüm, kardeşini de.
Üslubunu hiç beğenmedim. Öncelikle bunu söyleyeyim. Burası dağ başı mı? Burada bazı kurallar var. Eğer paraya ihtiyacın varsa gelirsin söylersin. Sen çok kötü bir insansın.
Sıra sizde. Yapamıyor. Çekemiyor, şah çekemiyor.
Yalnız bütün konsantrasyonumu bozuyorsunuz, böyle olmaz.
Kapa çeneni be, sen oyununa bak, umrunda bile değilsin. Gürkan, gel evladım. elli beş. Al. Gülce. Gel kızım. yetmiş, aferin, geç. Serenay, gel oğlum gel. Gel, al. seksen beş.
Yes be! Annem için!
Kardeşim ince uçlu şarj aleti var mı? Şarjım bitti ya.
Ah be abicim, ince uçlu şarj aleti mi kaldı ya? Boşu boşuna arama, hayatta bulamazsın.
Ya ince uçlu şarj aleti var mı?
Yok. Galiba olabilir.
İnce...
Kaç kişi olacaksınız?
Ya arkadaşlar gelecek şimdi, altı kişi olacağız, o yüzden oturduk.
Süper, o zaman tam altı kişilik masa.
Bak.
Kardeşim gördün mü, altı kişilik masaya oturmuşuz ya. Oraya otursak orada dört kişilik masa, iki kişi ayakta kalacaktı ya.
Yapma ya. Allah Allah. Pardon.
Buyurun.
Ya bir buçuk saattir oturuyorum yani, kafam kadar kupadan iki tane kahve içtim. Bir buçuk saattir bir cheesecake gelmedi ya.
Hazırlanıyor efendim, getireceğim şimdi.
Ya yeter artık, ne demek hazırlanıyor? Ben cheesecake yemek istiyorum. Bıktım artık. Herkes işine baksın burada.
Görüşürüz abicim.
Eyvallah kardeşim, güle güle.
Bir şey söyleyeceğim, benden duymuş olma. Ne gülüyorsun? Adam senin arkandan konuşuyor. Geçen Beşiktaş maçında üzüldün ya. Oynuyor diyor dedi herkese.
Kamil.
Evet.
Şerefsize bak be.
Herkesin arkasından konuşuyor. Bütün apartmanı gruplaştırdı.
Köpek.
Ben apartman toplantısında bunun adını yazacağım.
Yaz kardeşim.
Hadi gel.
Oğlum bakkala gidin de iki ekmek bir yoğurt alın da gelin.
Ben gitmem anne ya. Daha yeni gittim. Berna abim gitsin.
Ya Allah Allah, ben daha yeni gittim ya. Esas Anıl gitsin.
Anıl gitsin. Anıl burada haftalardır yalnız başına hasta yatarken kimse bakmıyordu ona.
Esas...
Yeter, tartışmayın. Gidin biriniz.
Artık bu evde senin yalanlarına karnımız tok. O yüzden senin adını yazdım. Bakkala Berna abim gitsin.
Haftalardır bakkala ben gittiğim halde göz göre göre yalan söylüyorsun. Evde senin yüzünden huzur kalmadı. Bu yüzden senin adını yazdım. Umarım bakkala sen gidersin.